Büyü, tarihsel olarak farklı kültürlerde ve toplumlarda var olan bir inanç ve uygulama biçimidir. Genellikle doğaüstü güçlerin veya enerjilerin kullanılması yoluyla olayları etkileme veya kontrol etme amacı taşır. Büyü, farklı amaçlar için kullanılabilir. Bunlar arasında iyileştirme, korunma, aşk çekme, kötülük defetme veya kehanet gibi nedenler sayılabilir. Büyücüler veya büyücü olarak bilinen kişiler tarafından gerçekleştirilir. Büyü ritüelleri, özel sözler, semboller, tılsımlar veya malzemeler kullanarak yapılır. Büyücüler, büyüyü uygularken doğaüstü varlıklarla iletişim kurar veya evrenin gizli güçlerini manipüle etmeye çalışır. Büyü, farklı kültürlerde farklı biçimlerde ortaya çıkar. Batı'da büyü, sihirbazlar veya cadılarla ilişkilendirilirken diğer kültürlerde şamanlar veya falcılar büyüyü kullanır. Bazı insanlar için bu uygulamalar gerçek bir inanç sisteminin bir parçasıdır. Ancak diğerleri için sadece geleneksel bir ritüel veya eğlence amaçlıdır. Modern dünyada büyü genellikle geleneksel bir eğlence veya spiritüel uygulama olarak kabul edilir. Bununla birlikte bazı insanlar hala büyünün doğaüstü güçlere sahip olduğuna inanırlar ve bu tür uygulamalara bağlıdırlar. Büyü hakkında düşünüldüğünde kişisel inançlar ve kültürel bağlamlar büyük bir rol oynar.
ทุกศาสนาทุกภาษาทั่วทั้งโลก ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น